yirmi bir Mayıs'a dikkat, dünya ipten geçiyor, Sırat Köprüsü'nden geçecek diye bir video yapmıştım. O video ile ilgili tabii çeşitli sorular da geldi bana. Ee, hani nerede, ne oldu anlamında. E tabii bir üç dört günlük yanılgı payı oldu ama hepsi arka arkaya geldi. Bakın yirmi bir Mayıs'ta neler oldu açıklayalım. yirmi Mayıs'tan sonra neler oldu? Öncelikle Türk hava sahası e, yaklaşık o tarihlerde bir de birkaç gün önceye de dayanabiliyor. otuz kez ihlal edildi, edildi Yunan savaş uçakları tarafından. Yani bunun anlamı şudur. Başka bir devlet başka bir devlete bu kadar çok ihlal gerçekleştirirse bunun adı savaştır. Ama Türkiye hani biraz daha e, aklı başında mı diyelim, aklı selim davranarak hani karşılığını vermek kaydıyla e, şey yapmadı. Bu olayı çok büyütmedi ama Yunan basınına baktığımız zaman çok farklı şeyler görebiliyoruz. Çünkü Yunan basınında bir savaşın e, yani kıyısından dönüldüğü ve dolayısıyla Türk-Yunan savaşının her an patlayacağı yönünde haberler arka arkaya çıkıyor. Arkadaşlar ben e, Yunan basınını uzun süredir takip ediyorum. Yaklaşık iki buçuk yıldır Türkiye Yunanistan'ı işgal edecek anlamında çok fazla yayınları var. Bu birincisiydi yirmi Mayıs'ta olan ve dolayısıyla bir savaşın eşiğinden dönüldü. Ama hemen akabinde ne oldu? E, Amerika'ya giden Yunan Başbakanı e, Mitsotakis ne yaptı? Bir konuşma yaptı. Türkiye'yi adeta düşman gibi gösteren, NATO üyesi olmasına rağmen iki devlette Türkiye'yi adeta bir hasım, düşman gibi gösteren bir konuşma yaptı ve üç dört dakika boyunca bütün kongre üyeleri tarafından ayakta alkışlandı. Bunu da bir kenara yazalım. Bunlar Türkiye ile ilgili Amerika'nın niyetini direkt ortaya koyan tavırlardı. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Ben o videoyu biliyorsunuz dedim ki Japonya gezisi, daha doğrusu Güney Kore'den başlayıp Japonya'ya kadar uzanan gezide Biden, Biden Çin'i tehdit edecek ve bu bir savaş nedeni olabilecek dedim. Nitekim Biden beni yanıltmadı. Dün itibariyle e, Çin'i çok sert biçimde uyardı, tehdit etti ve dedi ki Tayvan'a Çin askeri girdiği takdirde askeri olarak karşı koyarız. Yani biz orada varız anlamında direkt Çin'i tehdit etti ve şöyle devam etti. Dedi ki Tayvan bağımsız bir yer olarak kalacak. Çin'in orayı ilhak etmesini hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Direkt müdahale ederiz. Bunun üzerine Çin'den çok sert bir yanıt geldi. Çok gecikmedi yani yanıt. E, dolayısıyla e, şöyle bir yanıt verildi. Çin'in toprak bütünlüğünü hafife almak Amerika için büyük hata, hata olur ve bunun bedelini askerleri öder anlamında çok sert bir yanıt geldi.
Ee, bu olay tabii ki hani çok sürpriz miydi? Değildi. Yani bu konunun uzmanları tarafından Amerika'nın Güney Kore gezisinden başlayıp işte Hindistan'a kadar uzanan dört ülke gezecek biliyorsunuz. Yani e, şey Güney Kore'den başlıyor, işte Japonya, ondan sonra Hindistan ve Avusturya gezileri bunun tamamlayıcısı olacak. Avusturya aslında orada bir e, çok önemli faktör değil, diğer ülkeler çok önemli faktör. Peki neden Biden bunu yaptı? Çin'i tehdit etti ve Çin neden çok sert karşılık verdi? Bir kere iki tane ayrı Çin oluşturulmak istendi. Zaten isteniyordu, istendi de e, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında işte milliyetçi Çin yapısı Tayvan'a kaçıp oradaki milliyetçi yapı orada bir kendine özgü devlet kurmaya kalktığında daha sonra bu devlet Birleşmiş Milletler'e kabul edilmiş ve bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar varlığı sürmüştü. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yılında e, Birleşmiş Milletler temsil edilme olayından çıkartıldı. Hani şu anda konumu belirsiz ülkelerden biri, ancak Batı'nın gözünde bağımsız bir ülke olarak şu an konumlandırılmış durumda. Şimdi bu iki taraflı Türkiye ile Çin'in aynı anda tehdit edilmesi Amerika Birleşik Devletleri tarafından ve e, aynı anda hani iki ülkenin de sert karşılıklar vermesi rastlantı mı? Hayır. Zaten yirmi bir Mayıs'ı onun için işaret etmiştim. yirmi bir Mayıs dünya içinde, Türkiye içinde bir dönüm noktası. Dikkat ederseniz, şimdi Türkiye'den başlayalım, Çin'e tekrar geçeceğim. Dikkat ederseniz Türkiye Cumhuriyeti'nin en üst düzeyindeki Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması geldi. Yani bu tür açıklamalar yapılırken bunlar e, bir kahve sohbeti ya da e, bir hani arka mahallede tehdit amaçlı yapılmaz. Bunların hepsinin mesajının gideceği yer vardır. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı da aynı, Türkiye'nin yaptığı da aynı. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi artık rakip ülke konumuna sokmuş durumda, düşman ülke konumuna sokmuş durumda. Ne yazık ki öyle görünüyor ve dolayısıyla Türkiye zaten bu algıyı bildiği için de en üst düzeyden bir yanıt geldi. Şöyle ne dendi o açıklamada, hatırlayalım. Dedi ki artık Türkiye Cumhuriyeti e, Yunanistan Başbakanı'nın ayakta alkışlanması, Türkiye'yi hasmane bir tutum sergilediği halde üç dört dakika boyunca ve dolayısıyla Yunanistan'da kurulmuş on iki tane üs kimin için kuruldu gibi bir soru sordu ki bunun anlamı şudur: biz bunun Türkiye'ye gerektiği zaman da saldırı amacıyla kurulduğunu biliyoruz anlamına gelir. Bir kere bunu da söyleyelim. Zaten bunu bütün askeri otoriteler de dillendiriyordu. Bizler de, ben de bütün yayınlarımda dillendirildim. Burası Türkiye için kuruldu. Ne Rusya için kuruldu ne de başka bir şey. Evet, Rusya için de ekstra hizmet verebilir ama asıl amaç Türkiye için kurulması. Çünkü hep iddia ettiğim bir konu var ve bu konunun da arkasındayım. O da şu: yeni Ukrayna-Rusya savaşının benzeri Yunanistan-Türkiye üzerinden yürütülmeye çalışılacak.
Burada Türkiye'nin ya e, tamamen Amerika'ya biat etmesi isteniyor, aksi takdirde Batı'ya yani, aksi takdirde Yunanistan üzerinden tıpkı Ukrayna'nın Rusya'ya yaptığı gibi bir kışkırtma, ki bu otuz tane hava sahası ihlali çok ciddi bir kışkırtmadır. Başka bir ülkede olsa mutlaka savaş nedenidir ama işte iki uçak, iki tarafın uçaklarının birbirine ateş etmemesi olayı kurtarmış oldu. Fakat şöyle bir durum var. Bunun tekrarının olmayacağı, Yunanistan'ın karasularımızı on iki mile çıkardık diye bir açıklama yapmasını sonucunda da bir savaş patlak vereceği belli. on iki mile çıkardık dediği andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti savaş ilan etmek durumunda kalır. Çünkü kıyılarımızdan yüz metre bile uzaklaşamayız. Çünkü Yunanistan adaları da kendi karasuları dahilinde hesap yapıyor. Yani Türkiye'yi kendi içine hapsetme planı sürüyor. Dolayısıyla Batı Türkiye'yi e, Türkiye'ye karşı tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi Yunanistan'ı piyon olarak kullanmaya devam ediyor. Yani şu an Yunanistan konuşuyor ama aslında konuşan Batı ve Amerika. Yani Türkiye'yi bir şekilde Yunanistan üzerinden kendilerine göre tırnak içinde terbiye etmeye çalışıyorlar. İleriki zamanda ne olur? Eğer Ukrayna-Rusya savaşı olmasaydı Ağustos ya da Eylül ayında kesinlikle Türkiye ile Yunanistan arasında bir savaş patlak verecekti. Zaten Amerika'nın Dedeağaç'ta özellikle o kurduğu devasa üs ve hala oraya yap, e, lojistik akımı devam ediyor. E, onların anlamı şudur: Türkiye'ye karşı bir harekat planlanıyor. Yunanistan üzerinden görünüşte Yunanistan-Türkiye savaşı gibi görünecek ama tıpkı Ukrayna'da olduğu gibi e, hani Rusya'yı bataklığa çekmeleri gibi Türkiye'yi de o bataklığın içine çekip ondan sonra hep birlikte yüklenip sonuç elde etmeye çalışacaklar. Zaten bugün devletin en üst düzeyinden verilen e, açıklamalara da baktığınız zaman istediğiniz kadar kurun, bakalım ne yapacaksınız anlamında hani e, bir e, karşı uyarı geldi. Demek ki iki devlet de şu an bir şeylere hazırlanıyor. Tabii bunu söylemek çok e, güzel bir olay değil. Savaş hiçbir zaman iyi değil ama gördüğümüz üzere ve ne yazık ki yapılan hazırlıklar ve bugüne kadar ortaya çıkan tüm belgeler, bilgiler Türkiye'nin üç taraftan sarıldığını gösteriyor. Ve dolayısıyla e, Biden iki gün önce bir açıklama daha yaptı. Dedi ki ben e, Finlandiya ile İsveç'in NATO, İsveç'e NATO üyesi olduğu gözüyle bakıyorum, bir sorun olacağını düşünmüyorum derken yapmış olduğu gönderme direkt Türkiye'ye geldi. Yani sen bu teklifleri kabul etmek zorundasın. Hiçbir bahane üretemezsin. Hiçbir terör örgütüyle ilgili herhangi bir bahane üretemezsin anlamında bir rest çekmiş oldu Türkiye'ye. Aynı anda Biden Hemen o açıklamanın ardından direkt şeye yol aldı. Ee, önce Güney Kore, zaten bu açıklamayı Güney Kore'de yapmıştı. Ardından işte şimdi bugün Japonya'da ve asıl saldırı niyetini Çin'e karşı buradan belli etti. Dedi ki Tayvan üzerinden herhangi bir harekat olursa Amerikan askerleri devreye girecektir. Tabii Çin'in yanıtı çok sert oldu. Çünkü Çin bu konuda taviz vermek istemiyor. Bakın unutmayın. Biden iktidara geldikten sonra bir laf söyledi. Dedi ki Amerika geri döndü. İşte Amerika böyle dönüyor. Dünyanın her yerine bataklığa, kan gölüne çevirerek geri dönüyor. Başka türlü dönme şansı yok. Çünkü bu sömürü düzenini devam ettirmesi savaşlara ve kaosa bağlı. Başka türlü Amerika Birleşik Devletleri'nin varlığını ekonomik anlamda sürdürmesi çok güç olur. Yani ve ekonomik anlamda sarsıntı geçirecek olan bir Amerika Birleşik Devletleri'nin orta tabakası isyan eder. Zaten para gücüyle ayakta tutulan bir halk, orta tabaka, alt kesim zaten kırk milyonun üzerinde açlık sınırının altında yaşayan, on milyonun üzerinde de evsiz olduğu biliniyor ki bunlar resmi rakamlar, resmi olmayanlar ne kadar bilemiyoruz.